Bir tık kandırmacaya oynamışlar. Ve açıkçası anlaması biraz zor bir paragraf bence. Bakalım. İlk önce cümle şey paragraf okuyalım. Plastik malzemeler petrol, doğalgaz ve kömür gibi yenilenemeyen enerji kaynaklarından elde ediliyor. Bu da enerji kaynaklarının giderek azalmasında rol oynuyor. Bu önemli bir cümleydi. Ayrıca plastik metalı ışınları ve doğadaki bakterilere karşı dayanıklı olduğundan doğada yok olma süreleri uzun. Yok olma süreleri uzun bak. Doğada bozulmaları sırasında ise yapılarında bulunan zehirli kimyasallar yalnızca suyu değil canlıları da kirletiyor. Zarar veriyor. Çok tüketiliyor olmaları depolanmalarını zorlaştırıyor. Plastik malzemelerin geri dönüşümü önem gösteriyor. Plastiklerin çevreye zarar vermesini önlemek için yapılan çalışma. Bak bu çok spesifik bir şey. Asla böyle bir şey kurmadı. Buna da değinmedi bile. Ama değinebilirdi. Bu yüzden cümlenin anlamını şey yapmanız lazım. Değinmediyse boş ver. Günlük hayatımızda çok kullandığımız plastiklerin geri dönüşümü uzun ve maliyetli bir süreçtir. Şimdi plastiklerin geri dönüşümü. Hemen bakalım. Plastik malzemenin geri dönüşümü önem kazanıyor demiş. Yok olma süreleri uzun demiş. Yani bir de depolanmaları zor demiş. Geri dönüşümü uzun ve maliyetli bir süreçtir diye spesifik olarak bahsetmemiş. Plastiklerin yapımında kullanılan malzemeler aynı zamanda dünya için önemli enerji kaynaklarıdır. Şimdi bana göre bunu da bahsetmemiş. Ama dünya için önemli olduğunu söylememiş evet ama yenilenemeyen enerji kaynaklarından oluştuğu için enerji kaynakları gidiyor. O yüzden dünya için önemli enerji kaynaklarını kullanmış oluyorsun. O yüzden cevap yalnızca 3. Bak çok dikkatli olun. Hani şu uzun ve maliyetli süreçtir derken neyden bahsettiğine bakmamız gerekiyor. Hani geri dönüşümünün uzun olmasından bahsetmemiş. Zaten kafanızda canlandırarak okuduğunuz zaman